Yıkık dökük bir garajdı, gözünü uzaya diken gençlerin roket yaptığı bir inovasyon merkezine dönüştü. Buradan hem Elazığlı sanayiciler hem de Türkiye'nin milli uzay programına katkı sağlayacak gençler yararlanıyor.
Hocam, gövdeyi karbon fiber üreteceğiz de bu kesiti de karbon fiberden üretebilir miyiz?
Tabii tabii. Karbon fiberden istediğimiz şekilde, istediğimiz profilde üretebiliyoruz.
Şimdi uzaycılık alanında yeni bir çağ başlıyor ve biz bu treni daha kaçırmadık.
İşte bu gençlerin hayalleri gerçek olsun diye yola çıkan Sanayi ve Teknoloji Bakanlığı, Fırat Kalkınma Ajansı eliyle Elazığ Organize Sanayi Bölgesi'nin içindeki bu garajı tasarım ve inovasyon merkezine dönüştürdü.
Bu sene hedefimiz birinci olmak.
Kapıları 24 saat açık olan bu merkezde Fırat Üniversitesi öğrencileri roket yaptı. O roketler Teknofest 2020 kapsamında düzenlenen roket yarışmasında ateşlendi. Orta irtifa kategori yarışlarında dereceye girdiler. Beşinci oldular ama pes etmediler. Şimdi ise Teknofest 2021 yarışlarında şampiyon olmak için harıl harıl çalışıyorlar.
İnovasyon merkezi aslında bura bizim hayal ettiğimiz her şeyi hayata geçirdiğimiz bir ortam. Bizim çalışma ortamımız, aynı zamanda evimiz. 2021 Teknofest için de çalışmalarımızı devam ettiriyoruz. Bu büyük başarıyı, hedefimizi artık daha yükseğe koyduk ve yüksek irtifa kategorisinde bu yıl yarışacağız.
Hem danışmanımın hem de ekip arkadaşlarımın ve kendi bilgi birikimime de güvenerek çok iyi yerlere geleceğimize inanıyorum. Hedefimiz birincilik. Umarım birinciliği alıp Elazığ'a o gururu, üniversitemize o gururu tattıracağız.
Merkez aynı zamanda Elazığ sanayisinin de kalbi oldu.
Sanayi Teknoloji Bakanlığı Cazibe Merkezleri Destekleme Programı kapsamında burayı tekrardan tasarladık. Yenilik ve tasarım merkezi haline getirdik. Burası sanayicilerimize, teknoloji geliştirme bölgelerindeki yenilikçi fikirler geliştiren firmalarımıza, üniversite öğrencilerimize, akademisyenlerimize hizmet veriyor. Burada sürekli 24 saat eğitimler söz konusu. Burası katma değer oluşturan bir merkez.
Döküm fabrikalarından tekstile, bozulan, eksik olan tüm parçalar artık burada tamamlanıyor. Sanayici küçük bir parça için başka ülkelerin yolunu gözlemiyor.
Bu görmüş olduğunuz makine yaklaşık olarak 200 bin euro ve sadece şu görmüş olduğunuz küçük parça yüzünden bu makinenin çalışması durabiliyor ve bu yaklaşık olarak 1000 kişinin çalışmaması anlamına geliyor. Eskiden bu parçanın bize elimize ulaşması 15-20 günü bulurken şu an ise inovasyon merkezinde bu parçayı yaptığımız zaman 1-2 gün içerisinde elimize ulaşıyor. Ne makinemiz duruyor ne de üretimimiz aksıyor.